Mevsimlerse sen arıyorsan.
Selam. Bir dakika sesi kapatayım. Şimdi saatlerimiz 9:57 ve bugün günlerden cumartesi. Normalde benim cumartesi günleri dershanem var ama bu hafta veli toplantısı olduğu için dershanem yok. Ve bu yüzden de şimdi deneme çözeceğim. Çünkü evde olduğum vakitlerde deneme çözmek ev ortamına uyum sağlamamı sağlıyor. Yani her zaman dershane ortamında çözmek bence çok iyi bir şey değil. Deneme netlerim biraz yükselişte olduğu zamanlarda dershanede giriyordum full ve sonra bir kere evde deneme yaptım ve o kadar kötü geçti ki hani bu masada deneme çözmek bana çok ağır gelmeye başladı. Ve gerçekten çok ağır geliyor bu arada. Yani şurada cebelleşmem ve yani LGS zamanını hatırlatıyor bana. O yüzden çok kötü geçiyor aslında. Çünkü LGS zamanı, karantina zamanında özellikle hani evde deneme çözüyordum. Ve evde deneme çözdüğüm için de korona zamanı işte bu böyle yasaklar, ondan sonra sabah kalkıyordum ve konularımız iptal edildiği için 2 tane deneme çözüyordum günde. Şimdi ise saatlerimiz 9:59 ve ben bir dakika sonra denemeye başlayacağım. Belki biraz daha geçebilir. Şimdi deneme olarak KR Akademi Şöhretler Karması'nı çözeceğim. Daha önceden de KR Akademi'nin notlarını kullandığımı da göstermiştim. Bu poster notlarını ve tarihini hala böyle okumak için kullanıyorum. Size de gösteririm denemeden sonra ama şu an burada her şeyi boşalttığım için bir şey bulamayız. Şimdi Şöhretler Karması'nın bu 5 denemeden oluşan paketinin ilkini çözeceğim. Video çözümlü olan bir deneme ve eğer ki böyle herhangi bir deneme kulübünde yoksanız ya da kaliteli soruları olan bir deneme almak istiyorsanız bence bakabilirsiniz. Çünkü deneme kulüpleri evet çok pahalı ama kendinize deneme çözmesi lazım ve kendinizin deneme çözmesi için de deneme almanız lazım. Güzel kaliteli denemeler almanız lazım. Ben de bu KR Akademi Şöhretler Karması'nın 5 denemesini edindim. Normalde dershaneme deneme oluyorum ama bir tane kendim de evde olmak istediğim için bu denemeyi aldım bu şekilde ve hani 5 deneme video çözümlü ayrıyetten de o yüzden aslında bana iyi geldi. Şimdi ilk başta normal TYT'sini çözelim. 2 saat 45 dakika ayarlayayım. Ondan sonrasında da bugün yapacaklarımıza devam ediyor oluruz. O zaman ben gidiyorum. 2 saat 45 dakika sonra görüşmek üzere.
Is it any wonder things get broke? 'Cause in my heart and in my head, I'll never take back the things I said so high above. I feel it coming down, she said, in my heart and in my head. Tell me why this has to end, oh no, oh no. I can't save us. My Atlantis we We built this town on shaky ground.
Selam. Denemem şu anda bitti ve o kadar yoruldum ki gerçekten ve bütün sivilcelerimi yoldum <laughs> denemedeyken. Bayağı zorlu geçen bir denemeydi ama başarıyla tamamladık. Şimdi denememi kontrol edeceğim. Daha sonrasında deneme analizimi yapacağım ve bugün matematik ve coğrafya çalışmayı düşünüyorum. Umarım ki her şeyi halledebilirim güzel bir şekilde. Şimdi kahvemi aldım. Kahvemi içerken <clears throat> konuşmaya konuşmaya sesim gitti. Kahvemi içerken denememi kontrol edeceğim. Aa, sesim gitti. Şimdi hemen denemeyi kontrol edelim. Bence güzel bir denemeydi. Yani çok zor değildi. Orta düzeyde bir deneme olduğunu düşünüyorum. Normal kendi yaptığım diğer denemelerle karşılaştırarak. Şimdi hemen kontrol etmeye başlayalım.
Oh, I cannot explain. Every time is the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take the chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take a part. Cheri, Cheri lady, like there's no tomorrow. Take my heart, don't lose it. Listen.
Evet, şimdi ışığı bir şey yapıp güzel bir şekilde konuşalım. Şimdi kontrol ettim. Netlerimi gördünüz mü bilmiyorum ama şimdi tek tek söyleyeyim. Netlerimi söyleyeyim hatta. 32 doğru 8 yanlış ile birlikte 80 diyorum. 30 net Türkçe, 13 doğru 3 yanlış ile birlikte 12-25 net sosyal, 21 doğru 2 yanlış ile birlikte kaç net? 20,5 net matematik, 2 net de fen. Şimdi hemen kendi kendime bir öz eleştiri yaparsam eğer ki matematikte 20,5 net bence gayet iyi. Çünkü mesela son hani 30 soruluk kısmın son 5-6 sorusunu kesin direkt bırakıyorum. Çünkü kombinasyon, permütasyon, olasılık tarzında sorular oluyor. Ya da binom falan oluyor. Bu sefer binom yoktu ama hani permütasyon, olasılık soruları oluyor ve daha hala o konuları çalışmadım. Yani permütasyon, kombinasyon, olasılık. Aslında çalıştım ama yapamıyorum hala. Adam akıllı bir şekilde çalışmadım çünkü. O yüzden de ay saçım çok kötü duruyormuş. Tamam, böyle kalsın. O yüzden de geometride 3 tane yapmış oluyorum. Geriye kalan şeyler de 18. Yani aslında 30 sorudan 18'ini yapabilmişim. 12 sorudan da 4 tanesini bilmiyorum. 8 tanesini de kendim yapamamış oluyorum. Bu şekilde bir istatistiğe döküyorum yani. Geometride 3 tane yapıp bir tanesinin yanlış çıkması üzdü beni. Ona inşallah yanlış ve işlem hatası yapmışımdır.
İnşallah öyledir yani. Matematik 20,5 net beni mutlu etti. Fen 2 net, hiçbir şey hissetmiyorum fene karşı. Türkçe 30 net. Bu aralar sürekli Türkçem 30 ile 32 arasında. Asla düzelmiyor. Asla düzelmiyor demeyeyim. Yani düzelecek ama şu aralar düzelmiyor en azından. Umarım ki yakın bir zamanda düzelir. Çünkü hani netim hani neden hep 64'te? Netim toplam 64-75 bu arada. Hani neden bu arada kalıyor diye düşünüyorum şu anda. Hani fen çalışmadım tamam. 20 nette şu an benim için başlangıç için. Başlangıç demeyeyim de Aralık ayı için en azından güzel bir net yani. Türkçeyi bir 35'e yapsam, bir 5 net daha arttırsam. Sosyalin de 13 doğru 3 yanlış 12-25 net. Yani 20 tane soru var, 12-25 net ne? Hani sosyalde bir 15'in üzerine tamamlasam. Yani şuraya bir artı 4 bir de artı 5 daha eklesem, artı 9 daha eklesem bu net 73-75 olur ve benim için de gayet yeterli olur zaten aslında. Ama bilmiyorum. Deneme güzeldi bu arada. Beğendim yani. KR Akademi'nin Şöhretler Karması. Şöyle kitabı kapağında göstereyim. Şu şekilde bakabilirsiniz. Bence gayet güzel soruları vardı. Eğer ki alırsanız da ilk denemesinden kaç yaptığınızı benimle de paylaşın. Ben 64-75 yaptım. Sizler kaç yaptınız onu da konuşabiliriz. Şimdi denemenin analizini yapacağım ve ajandamda bir analiz sayfası oluşturmak istiyorum. Analiz sayfası oluşturacağım yani ilk başta.
To your heart, Sherry, Sherry lady, to know you is to love you. If you call me baby, I'll be always yours. I get up, I get down, all my world turns around. Who is right, who is wrong, I don't know. I've got pain in my heart, got a love in my soul. Easy come.
Şimdi şu şekilde bir sayfa hazırladım. Sayfayı ortadan ikiye ve şöyle ikiye böldüm. 4 tane kısım oluşturdum. Genelde bir ay içerisinde 4 tane denemeye giriyorum. Ve şimdi bu denemenin analizini yaptım burada. Asıl önemli olan burada mesela bir şey yanlış yaptınız, bir şeyi boş bıraktınız, çalıştınız. Burada çalıştığım konuları yazdım burada. Mesela hareket problemi. Eğer ki hareket problemi 3 deneme ya da 2 deneme üst üste tekrar ederse, ki genelde bu 3 deneme oluyor. Eğer ki 3 deneme üst üste tekrar ederse orada bir sıkıntı var ve buna yoğunlaşmam gerekiyor demek oluyor bu. Bunu buradan aslında anlayacağız. Şimdi bir de telefonumdan kendi dershanemde en son girdiğim denemenin analizlerine bakacağım. Şu şekilde kazanımları gösteriyor. O yüzden bir tık daha hani iyi. Burada da direkt kendi girdiğim denemeyi, dershanemdeki denemenin analizini yapacağım. Ve bu şekilde tekrar etmiş mi etmemiş mi onu görmüş olacağız aslında. Bence bayağı mantıklı. Buraya eksik olan konuları yazdım. Daha sonrasında onu ay içerisinde tamamladığım zaman da buraya notlarımı alacağım şeklinde düşündüm. Bence ajandayı her türlü amaç için kullanmak lazım. Yani çok çeşitli kullanmak lazım. Ne kadar böyle kendinize yönelik kullanırsanız bence o kadar ajandayla bütünleşirsiniz. Yani sürekli bunu yanınızda taşıma ihtiyacı hissedersiniz.
So take a look what you've done. 'Cause baby now we got bad blood. Hey! I can't take it Back, look where I'm at. We wasn't D like DOC, remember that. My TLC is quite OD, I D my facts. I'm POV of you and me, similar Iraq. I don't hate you, but I hate you.
Bu iki denemeyi karşılaştırarak rahatlıkla Türkçe'de aynı olanlar yok. Yani paragraf haricinde böyle dil bilgisinde aynı yanlış yaptıklarım yok. Ama matematikte bakarak kesinlikle söyleyebileceğim şeyler üslü sayılar, kümeler ve grafik soruları. Bu üçü de iki denemede yanlış. Yani analiz yapmak bu açıdan iyi. Ve gerçekten üslü sayılar sorularını gördüğüm zaman mutsuz olduğumu da hatırladım şu anda yani. Ya da kümeler sorularıyla alakalı bir sıkıntım yoktu ama demek ki varmış yani. İki denemede ard arda yanlış yapmışım. İkinci denemede iki tane kümeler sorusunu yanlış yapmışım hatta. Yani yanlış değil, boş bırakmışım. Bu şekilde analizimizi yapmış olduk. Bence baya güzel ve yararlı olacak. Ben bunu daha fazla doldurdukça sizinle de paylaşıyor olacağım. Tekrardan konuşuyor oluruz zaten. Ay, şimdi artık deneme kısmını kapatabilir miyiz acaba? <laughs> Çok sıkıldım. Gerçekten bu arada yoruldum yani, deneme konuşmak, deneme analizi yapmak falan beni sıkan, boğan şeyler. Şimdi bugünkü planlarım içerisinde neler varmış ona bir bakalım. TYT coğrafya, ya trigonometriden test çözeceğim ya da limite başlayacağım. Limite başlamak şu an çok istemiyorum. TYT coğrafya, edebiyat ve trigonometri 2. Bu şekilde giden bir sıralama var. Şimdi o zaman bir trigonometride Eyüp Bey'de izlemediğim video kalmamış olması lazım. Bitirmiş olmam lazım. Ama bir bakayım. Bir de apotemi trigonometri çözeyim. Daha sonrasında devam ediyor oluruz zaten yani. Şimdi trigonometriye devam edeyim.
Fonksiyonumuz var. Periyodik fonksiyon şudur. Belli aralıkımız 0,4'ten itibaren yine bakın 4'ten başlıyor.
Periyotlar kısmını bitirmemişim. Hiç sevmediğim bir kısım.
İşte burada söylediğimiz şey şu.
Take or rate you, these beats over dark. I use baselines to replace you. Take time and erase you. Love don't hear no more, no, I don't fear no more. Better yet, respect ain't quite sincere no more. It's so sad to think about the good times you and I. 'Cause baby, now we got bad blood. You know it used to be mad love. So take a look what you've done. 'Cause baby, now we got bad blood. And now we got problems. And I don't think we can solve them. You made a really deep cut. And baby, now we got bad blood. Remember when you tried to write me off? Remember when you thought I took a loss? Don't you remember you thought that I would need you? Follow procedure, remember where you got amnesia. It was my season for better worse, battle scars, body bump, bruise, stabbed in the back, brimstone fire jumping through. Still, all my life I got money and power.
Evet, selamlar. Şu anda saatlerimiz 2:22 oldu ve ben 1 saat 7 dakikadır çalışıyorum. Yani 1 saat 7 dakika trigonometri 1 çalışmışım ve artık bu kamptaki trigonometri 1 kısmını bitirdim. Ama sonda birebir ÖSYM'ler var. Gösteremiyorum. Birebir ÖSYM'ler var ve beceri temelli sorular var.
Bunlar artık başka bir güne. <laughs> Artık trigonometri görmek istemiyorum çünkü. Ben trigonometriyi çok seviyorum bu arada. Geçen sene hani ilk konuydu, çok motiveydim ama güzel çalışmıştım yani trigonometriye ve bayağı güzel halletmiştim. Şimdi böyle trigonometri 1 ile 2 birleşince daha keyifli oluyor ama EYP B'den trigonometri 2'nin yarısını hallettim. Böyle karışık bir şekilde gittim. Trigonometri 1'i zaten biliyorum dedim. Trigonometri 2 çalışayım dedim direkt. Sonra EYP B'de trigonometri 1 kısmı boş kalmasın dedim. Orayı hallettim falan. Şimdi ise yani bu şekilde bitirmiş olduk. 1 saat 7 dakika. Ya bu videoda ben 5 saattir konuşuyorum ama işte deneme olduğu için yani yoksa 1 saat 7 dakika çalışıp bu kadar fazla konuşmam saçma olurdu. Şimdi ise bu defterin ne defteri olduğunu hatırlıyor musunuz? Bence hatırlamıyorsunuz. Çünkü ben uzun zaman ben bile bulmakta <laughs> zorlandım çünkü. Hani şurada benim karşıda belki hatırlıyorsunuzdur oda turu videolarımı ya da başka videolarımı izlediyseniz. Şurada 3 tane çekmeceli, çekmece değil o. Onun ismi farklı bir şey. Bu ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Şuraya fotoğrafını koyacağım. <laughs> Çünkü burası şu an çok karışık, gösteremem. Onun en altına koymuşum. Yani o kadar uzun zamandır ellememişim ki bu defteri. Coğrafya defterim bu arada ve gerçekten hiç ellememişim. En sonda rüzgarlarda kalmışım. Onu da hatırlamıyordum. Neyse. Şimdi hemen coğrafyanın kodlarını açacağım ve buradan izleyeceğim. Yani 9. sınıf kısımlarının artık bitmesini istiyorum. Çok sıkıldım bu kısımlardan. Çok ama yani çok fazla sıkıldım. O yüzden bu kısımları bitirmek istiyorum artık. Bu arada umarım bu Aralık ayı playlistimi görmüşsünüzdür. Bence dünyanın en iyi playlisti oldu. Şu hele ki ilk baştaki şarkılar var ya. Şu Sar bu şehri. Can Ozan.
Tam yüzüne dalmışken çizmişken bir resmi.
Beni çok üzüyor bu şarkı ya. Ama Aralık ayının diğer şarkıları falan da yani böyle rap tarzında, Kanye West tarzında şarkılar da var. Ve bayağı karışık yani mesela şöyle gidiyor playlist. Kanye West, Drake, sonra Özdemir Erdoğan <laughs> geliyor. Zaten benim playlistlerim hepsi böyle çok çorba.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, what you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you say so, I'd have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, what you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no
Orada bir dağ var uzakta. O dağ köy değil dağ. Dağ bizim dağ dağımızdır.
Çok yoruldum. Kafam ağrıyor. Gerçekten böyle beynim ağrıyor şu an. 2 saat 12 dakika oldu. Hiç iyi değilim. <laughs> Bir daha coğrafya görmek istemiyorum. Ama ben coğrafya sevmiyorum. Ben en büyük coğrafya karşıtı insan falanım şu hayatta. Gerçekten söylüyorum bu arada. Sıfır sevgi yani. Şimdi ise artık son görev olarak edebiyat çalışacağım. Edebiyat eser defterimi doldurmaya başlamıştım, hatırlıyorsunuzdur belki. Buradan devam edeceğim. Halk edebiyatındaki sanatçıları bitirdim. Tekke edebiyatındaki sanatçılarıyla devam ediyorum. Ojelerimin rengi nasıl bu arada? Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Yani ilk başta sürdüğüm zaman hiç beğenmedim. Konuyu çok hızlı değiştirdim. İlk sürdüğüm zaman hiç beğenmedim ama sonra böyle rengi bir oturdu yani. Çok beğendim. Bir de hiç tırnaklarımı uzatamıyordum kaç haftadır. Sonra Erasmus haftasında sıfır YKS stresi, sıfır şeyler böyle hani hiçbir stresle alakalı bir şey düşünmedim. Düzenli yemeğimi yedim, hiç kahve içmedim ve tırnaklarım uzamaya başladı. Gerçekten insan kendi hayat kalitesini kendi kendine düşürüyor yani. Bunu fark ettim. Erasmus haftasının bana kattığı şeylerden biri. Coğrafyayı bitirdim dediğim gibi. Bu defterlerin hepsi bu şekilde Gıpta'nın Art Master serisi. Bence çok güzel bunlar. Ben hepsini kullanıyorum. Bakın edebiyat normal özeti defterim de bu. Bence hepsi çok güzel. Ben çok beğeniyorum. O zaman şimdi edebiyat ile devam ediyorum. Bundan sonra da zaten artık videoyu kapatırız diye düşünüyorum.
You would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see, and I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you
Selamlar. Bugün için son kez kamerayı açıyorum ve toplamda 3 saat 3 dakika çalışmışız ve bence gayet iyi bu arada. Bugün çok yani güzel geçti ve verimli geçti. Sabahtan deneme çözdüm, onun analizini yaptım. Sonra matematik, trigonometri çalıştım, edebiyat çalıştım ve coğrafya çalıştım ve bunların hepsi beni zorlayan şeylerdi aslında edebiyat hariç. Edebiyat çalışırken net gerçekten çok keyif aldım ve şu anda eser özeti çıkarttığım için, eser özeti değil, yazarların özetlerini çıkarttığım için şu şekilde gayet böyle mutlu mutlu çıkartıyorum. Ortam romantize ediyorum biraz falan. Güzel yani. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve ayrıca kanalım videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka tekrardan görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.